15 Mart 1945 yılında Samsun'da doğan Mahir Çayan, ortaokul ve lise dönemlerini İstanbul'da geçirdi. İlk öğrenimini Üsküdar'da Halil Güçlü İlkokulu'nda başlayıp Paşa Kapısı İlkokulu'nda tamamladı. İstanbul Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdi ve 1963 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp ve Hukuk Fakültelerini kazandı. Hukuk Fakültesinde okumuşsa da ertesi yıl Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanarak geçiş yaptı. Bu dönemdeki öğrenciliği sırasında 8 Kasım 1965 tarihinde Türkiye İşçi Partisi'ne bağlı Siyasal Bilgiler Fakültesi Fikir Kulübü'ne girdi. 23 Aralık 1965'te yapılan genel kurulda ikinci başkanlığa, Ocak 1966'da ise başkanlığa seçildi. 1967 yılında kısa süreliğine Fransa'ya gitti. Burada sosyalist hareketlerin genel seyri ve içinde bulundukları tartışmaları izledi. 1968 yılında 6. Filo eylemlerine İzmir'de katıldı ve gözaltına alındı. Bu dönemde Türkiye İşçi Partisi içinde başlayan ve Mihri Belli'nin öncüsü olduğu Milli Demokratik Devrim tartışmalarına katıldı. Bu tartışma sürecinde Türkiye İşçi Partisi adına Zonguldak Ereğlisi'nde çalışmalar yürüttü. Buralarda yaptığı toplantılarda Sadun Aren ile Fatma İşmen'in tutumunu eleştirdi. Bu konudaki görüşlerini 22 Temmuz 1969'da Aren Oportunizminin Niteliği adı altında Türk Solu dergisinde yayınladı. Bu yazıda proletaryanın önündeki görevin milli demokratik devrim değil, sosyalist devrim olduğu söylemlerine karşı çıktı. Milli demokratik devrimin işçi sınıfının öncülüğünde diğer devrimci sınıf ve tabakalarla birlikte başarılacağını, bunun Marksizmin zorunlu bir aşaması olduğunu, yarı sömürge, yarı feodal ülkeler için geçilmesi gerekli bir aşamayı oluşturduğunu ve 3. Enternasyonel'in kararı ve Mao'nun da işlediği bir tez olduğunu savundu. Bizim gibi ülkelerde ileri aşamanın devrimini, yani sosyalist devrimi savunmanın son tahlilde mücadeleye ve sosyalizme ihanet olduğunu nedenleriyle birlikte açıkladı. Bu arada savunmuş olduğu milli demokratik devrim görüşü doğrultusunda ideolojik çalışmalarını yoğunlaştıran Mahir Çayan, Emek dergisindeki Kenan Somer'in yazılarına Revizyonizmin Keskin Kokusu adlı iki yazıyla cevap verdi. Bu iki yazıda Marksizmin çarpıtılmasına, belirli özel koşullar için söylenen durumların farklı koşullar içerisinde uygulanma çabasına karşı çıktı. Kenan Somer'in Marx ve Engels'in tekel öncesi dönemde Amerika ve İngiltere için istisnai bir durum olarak öne sürdüğü barışçıl yoldan sosyalizme geçişi öngören teorisini Türkiye'ye de uygulama çabasına karşı bilimsel gerçeklik içerisinde cevap verdi.
Marx'ın genel devrim teorisini görmezden gelip istisnai duruma sarılarak burjuva parlamentosu aracılığıyla sosyalizme geçişi mümkün gören Kenan Somer'in esasında proletarya diktatörlüğünü es geçen görüşlerini çürüttü. Lenin'in tekelci kapitalizm dönemi için geliştirdiği ancak bir devrim ile burjuva diktatörlüğünün zorla parçalanarak proletarya diktatörlüğünün kurulacağı görüşünü savundu. 9-10 Ekim 1969'da Ankara'da yapılan ve Türkiye Devrimci Gençlik Federasyonu Dev Genç adını alan FKF kurultayında uzun bir konuşma yaptı. Bu kurultay Türkiye Sosyalist Hareketi'nin seyrini değiştiren önemli kilometre taşlarından birisi oldu. Mahir Çayan bu dönemde Yusuf Küpeli ve Münir Ramazan Aktolga ile birlikte hareket etti. Milli Demokratik Devrim düşüncesi içerisindeki hatalı düşüncelerle de hesaplaşmak adına Ocak 1970'te Aydınlık Sosyalist Dergi'de Sağ Sapma, Devrimci Pratik ve Teori isimli yazıyı yazdı. Bu yazısında işçi sınıfının rolünü reddedenler karşısında Milli Demokratik Devrimin ancak köylülerle ittifak halindeki işçi sınıfının öncülüğünde söz konusu olabileceğini belirtti. Milli Demokratik Devrim Teorisi'nin Marksist-Leninist kesintisiz devrim teorisi olduğunu, bu teorinin temelinde burjuva sınıfının tarihi misyonunu yitirdiği için artık öncülük durumunun kalmadığını ifade etti. Demokratik devrimin zaferinden sonra ise işçi sınıfının sosyalizme geçişin maddi ortamını yaratmak için mücadele vereceğini, demokratik devrim ile sosyalist devrim arasında bir Çin Seddi bulunmadığını, Stalin'in deyişiyle bir zincirin halkaları olarak görülmesi gerektiğini söyledi. 17-18 Ekim 1970'te Divan Başkanlığı'nı Yusuf Küpeli'nin yaptığı son Dev Genç Genel Kurulu'nda da önemli bir konuşma yaptı. Bu konuşmada Mihri Belli ile olan ayrılıkların üstüne giderek öngördüğü devrim stratejisini savundu. 1971 baharında Türkiye devrim sürecini ele aldığı kesintisiz devrim broşürlerinden kesintisiz biri tamamladı. Mahir Çayan burada, ülkede güçlü bir işçi sınıfı hareketinin olmamasının bir sonucu, solda ideolojik seviyenin çok yüksek olmadığını ve tam bir teorik karışıklığın hüküm sürdüğünü belirtti. Marksizmin sürekli derinleşip zenginleşen, son derece karmaşık bir doktrin olduğunu, esas olanın lafızlar değil muhteva olduğunu, diyalektiğin en önemli iki unsuru zaman ve mekan kavramları dikkate alınmadan yapılan analizlerin Marksizmi tahrif ettiğini ifade etti. Üç kısımdan oluşan kesintisiz biri kaleme alırken özellikle bu gerçeği dikkate almıştır. Birinci kısımda Marx, Engels, Lenin dönemlerinin Marksist devrim teorisini, ikinci kısımda iki taktikte ifade edilmiş olan Leninist kesintisiz devrim teorisini inceledi. Üçüncü ve son kısımda ise emperyalizmin ayırt edici özelliklerini, yarı sömürge ülkelerin devrim stratejisini, Küba devriminin yorumlarını ve Türkiye devriminin yolunu ele aldı. 29-30 Ekim 1971'de Ankara'da TİP Genel Kurulu'na katılmayarak Milli Demokratik Devrim görüşünü benimsemiş delegelerle, işçi ve öğrencilerle birlikte ayrı bir toplantı düzenledi. Mihri Belli ile fikir ayrılıkları kopma noktasına gelince o çizgiden ayrıldı. Ertuğrul Kürkçü, Yusuf Küpeli, Münir Ramazan Aktolga'nın da imzaladığı Aydınlık Sosyalist Dergi'ye Açık Mektup başlıklı yazıda ayrılığın başlıca devrim anlayışı, çalışma tarzı ve örgüt anlayışı konularındaki farklılıklara dayandığını ifade etti. Mihri Belli'nin görüşlerinin gerek teorik gerek pratik ilerleyişe engel olmaya başladığını ve bu yüzden ayrılığın zorunlu bir hal aldığını söyledi.
Bu süreçte THKPC'nin kuruluş çalışmalarını sürdürdü. Ertuğrul Kürkçü, İlhami Aras, Ulaş Bardakçı ve Hüseyin Cevahir gibi isimlerle örgütü kurdu. Örgütün genel komitesi tarafından Münir Ramazan Aktolga ve Yusuf Küpeli ile birlikte Merkez Komitesi'ne seçildi. Şubat ve Mart ayları içerisinde ses getiren eylemler gerçekleştirildi. 15 Mart 1971 tarihli Kurtuluş Dergisi'nin ilk sayısında partinin devrim anlayışını formüle eden "Devrimde Sınıfların Mevzilenmesi" başlıklı yazıyı kaleme aldı. Burada emperyalizmin işgali altındaki bir ülkede halk savaşının zorunlu olduğunu, bunun bir avuç öncünün değil, emekçi halkın kavgası olduğunu ifade ederek köylülüğün temel güç, proletaryanın önder güç olduğunu ifade etti. Şehirden kıra, kırdan şehire tartışmalarında askeri yanın hiçbir zaman ideolojik politik yandan ayrılamayacağını söyleyerek kırın temel alınması gerektiğini söyledi. 12 Mart darbesi ardından eylemlere devam edilmesi kararlaştırılmıştı. Tarih 17 Mayıs 1971'i gösterdiğinde cezaevindeki tutuklu devrimcilerin serbest bırakılmasını da içeren taleplerle İsrail'in Türkiye Başkonsolosu Efraim Elrom kaçırıldı. Bunun üzerine devlet 22 Mayıs 1971'de sıkı yönetim ilan etmiş, Elrom'u aramaya başlamıştı. Balyoz Harekatı olarak isimlendirilen bu harekatın ismi Nihat Erim'in "Alınacak tedbirler balyoz gibi kafalarına hemen inecektir" sözünden geliyordu. Bu olayların ardından İstanbul'da gizlendikleri günlerden birinde Mahir Çayan ve Hüseyin Cevahir bir evde sıkıştırıldı. 29 Mayıs 1971'de oradan kaçarak bir başka eve sığındılar. İstanbul Maltepe Küçükbağ Sokağı'ndaki 8 numaralı ev, o andan itibaren 51 saat boyunca sürecek olan direniş ve çatışmaya tanıklık etti. Yüzlerce polisle etrafı kuşatılan evde 1 Haziran günü Hüseyin Cevahir öldürüldü. Mahir Çayan ise yaralı olarak ele geçirildi ve Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir süre hastanede yatırıldıktan sonra cezaevine götürüldü. Mahir, Cevahir'in ardından yazdığı şiirinde şöyle diyordu. Büyülenmişlerdir iki adalın havaya kalkmış sol yumrukları ile ve kaybolup gitmişlerdir ikili koronun nameleri arasında. Koro susar, büyü bozulur, görevlerini hatırlar cüceler. Eller tetikte, tar ve cevahirimi kalbime gömüp dönerim hain hücreme. Mahir Çayan bu süreçte Selimiye Kışlası'nda tek başına hücrede tutuldu. Hüseyin Cevahir'i kalbine gömdükten 71 gün sonra çıkarıldığı mahkemede uğruna canını verecek yol arkadaşı Ulaş Bardakçı'yı görme fırsatı yakaladı. Mahir ve Ulaş'ın birbirlerini gördükleri o andaki kucaklaşmaları, gözlerindeki neşe ve umut, yoldaşlığın, inancın, iki insanın birbirini ne kadar çok sevebileceğinin bir görüntüsü olarak tarihe geçecektir. Araya devletin soğuk eli girip ayırmaya çalışsa da otururken de birbirlerinin ellerini tutmaya devam etmişlerdi. Belki onlarca sayfayla anlatılamayacak şeyleri o kısa anda olanca yoğunluğuyla bizlere bir miras olarak bıraktılar. Mahir Çayan mahkeme boyunca 210 sayfalık savunmasını 5 gün boyunca sözlü olarak verdi. Mahkemelerin bağımsız olmadığını ve önceden kararın verildiğini söyleyen Mahir Çayan, tek başına kaldığı hücreden alınarak diğer arkadaşlarının da olduğu Maltepe Askeri Cezaevine getirilmişti. Sürekli kaçma fikri akıllarındaydı ve en sonunda tünel fikrinde karar kılınmıştı.
Tuz ruhu ve bir çekiçle başlayan tünel kazma çalışmaları 4 ayın sonunda 17 metreyi bulmuştu. Başarısız bazı girişimlerin de ardından 29 Kasım 1971'de Alacakaranlık'ta Mahir Çayan, Ömer Ayna, Cihan Alptekin, Ziya Yılmaz ve Ulaş Bardakçı hapishaneden kaçmayı başarırken arkadaşlarına zaman kazandırmak için de hapishane içindekiler isyan başlatmıştı. Böylece firar eylemi başarıyla sonuçlanmıştı. Firarın ardından bir süre İstanbul'da kalan Mahir Çayan, örgüt içinde sağ bir çizginin partiye hakim kılınma çabası üzerine 12 Aralık günü Yusuf Küpeli ve Münir Ramazan Aktolga ile görüştü. Partinin genel komitesi tarafından verilen kararla bu iki isim tasfiye edildi. Bunun üzerine Mahir Çayan partinin çizgisine açıklık kazandırmak amacıyla bir bakıma daha önce tasarladığı Kesintisiz Devrim 3'ün içerdiği konuları kapsayan bir broşür hazırladı. Bu broşürün Kızıldere katliamı nedeniyle tam olarak düzenlenememiş taslak metni bugün için Kesintisiz Devrim 2-3 ismiyle anılmaktadır. Mahir Çayan bu yazılarında Türkiye solunun uzun yıllar pratiğe ışık tutmayan, devrimci mücadeleye ilişkin nereden ve nasıl başlanmalı sorularına açıklık getirmeyen, entelektüel gevezelik olarak tanımladığı tarzının yerine masa başına değil de pratikten çıkan zengin deney ve tecrübelere önem verdiğini belirtti. Partinin devrim stratejisini politikleşmiş askeri savaş stratejisi olarak tariflemişti. Emperyalizmin 3. bunalım dönemine açıklık getirerek emperyalizmin 1946'lardan sonra Truman, Marshall doktrinleri ve askeri paktlar, ikili anlaşmalarla yeni sömürgecilik metodunu geliştirdiğini söyledi. Kapitalizmin iç dinamiklerle değil, yukarıdan aşağıya hakim üretim biçimi haline getirildiğini ve emperyalizmin artık sadece dışsal bir olgu değil, içsel bir olgu haline geldiğini de söyleyerek gizli işgal esprisine açıklık getirdi. Yani emperyalistlerin artık bir ülkeyi tankıyla, topuyla, askeriyle işgal etmesinden farklı yollar izlediğini belirtti. Geri bıraktırılmış ülkelerde emperyalizmin işgalinin doğrudan görülmemesi ve geçmiş döneme kıyasla göreceli olarak nispi refahı arttırmasının bir sonucu olarak halkın düzene karşı tepkisini etkisizleştirmesiyle oligarşi arasında bir suni denge kurulduğunu söyledi. Diğer yandan tekelci dönemde oligarşik dikta yönetimlerinin olduğunu, bizim gibi ülkelerdeki oligarşik yönetimin rahatlıkla emekçilerin demokratik hak ve özgürlüklerinin olmadığı tam bir dikta yönetimiyle ülkeyi yönettiğini belirtti. Buna sömürge tipi faşizm de denilebileceğini ifade eden Mahir Çayan, Kesintisiz Devrim 2-3'te aynı zamanda Türkiye'nin tarihini belli başlı özellikleriyle kısaca ele almıştı. İstanbul'da hareket alanı kısıtlanan ve 9 Ekim 1971 tarihinde idam kararı alınan Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ın cezasının meclis tarafından da onaylanacağına kesin gözüyle bakıldığından Mahir Çayan 1972 Ocağı'nda Ankara'ya geçti. Burada idamların durdurulması için THK ile birlikte ortak eylem kararı alındı. 19 Şubat sabahında ise İstanbul'da faaliyet yürüten Ulaş Bardakçı'nın Arnavutköy'de kaldığı ev kuşatıldı ve Üvez Sokak'ta girdiği çatışmada yaşamını yitirdi. O sırada Oğuzhan Müftüoğlu ve Ertuğrul Kürkçü ile aynı evde kalan Mahir Çayan, haberi o gün nöbet tutan Ertuğrul Kürkçü'den öğrendi ve bu acı haber büyük bir üzüntüyle karşılandı. Denizlerin idamını engellemek için eylem yapmak üzere Mart ayında Fatsa'ya gelen Mahir Çayan ve arkadaşları, 26 Mart 1972'de Ünye'deki NATO'ya bağlı radar üssünde çalışan 3 teknisyeni kaçırdı.
Kaçırdıkları 3 rehineyle birlikte Tokat Niksar'a bağlı Kızıldere köyüne geçildi. İhbar sonucu Mahir Çayan, Sinan Kazım Özüdoğru, Hüdayi Arıkan, Erten Saruhan, Saffet Alp, Sabahattin Kurt, Nihat Yılmaz, Ahmet Atasoy, Ertuğrul Kürkçü, Cihan Alptekin ve Ömer Ayna'nın bulunduğu evin etrafı yüzlerce asker ve polis tarafından çevrildi. Teslim olun çağrısına direnişle karşılık verdiler ve çıkan çatışmada Ertuğrul Kürkçü hariç 10 devrimci katledildi. Direnişin ve dayanışmanın tarihi olarak yerini alan Kızıldere ve ardından Denizlerin idamıyla sol önemli kadrolarını yitirdi ve böylece devrimci hareketin bir dönemi sona erdi. Kızıldere'de katledilen 10 devrimci Almanya'daki RAF Kızıl Ordu fraksiyonu tarafından da selamlandı. Mahir Çayan, ülkemizde işçi sınıfının bağımsız siyasi eyleminin yaratılmasında ve devrimci hareketin esas olarak kendi öz gücüne dayanan bir mücadele ve siyaset anlayışına sahip olmasında oldukça önemli katkı sağlayan isimlerden birisi oldu. Marksizm-Leninizmin yoğun bir şekilde çarpıtıldığı bu dönemde bu eğilimlerle yoğun bir ideolojik mücadele içerisine girdi. Ülkenin içerisinde bulunduğu somut durumun tahlili ve buna uygun pratiğe ilişkin önerdikleriyle Türkiye'de devrimci bir yolun gelişmesine ışık tuttu. Devrimci düşüncelerin 1970'ler sonrasında hızla emekçi kitleler arasında yaygınlaşmaya başlamasında 1971'in ortaya koyduğu bu devrimci çizgi tartışmasız önemli bir rol oynadı.